Evet sevgili gençler, Süper Tarih YouTube kanalıyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Töder Türkiye Geneli birinci denemenin tarih sorularının çözümünü yapacağız. Soruları inceledik, gayet başarılı. Töder ekibini tebrik ediyoruz ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Sevgili gençler, birinci sorumuza baktığımız zaman bu bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bilgilerimize bakalım. Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya gelen büyük Türkmen toplulukları Selçuklular tarafından sınırlara yerleştirilmiştir. Bu topluluklar batıda Bizans'a karşı, doğuda ise Moğollara karşı mücadele etmişlerdir. Kösedağ Savaşı sonrasında Moğol baskısının artması ve Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girmesi Türkmen boylarının Anadolu'da bağımsız hareket etmesine zemin hazırlamıştır. Selçuklu Devleti'nin yıkılışından sonra Türkmenler Moğollara karşı savaşarak Anadolu'da Türk varlığını korumuşlardır. Buna göre diyor hangisine ulaşılamaz? A'ya baktığımızda Moğol baskısının Anadolu'da Türk nüfusunun artmasına neden olmuş. Doğrudur. Çünkü Moğolların önünden kaçan Türkmenler Anadolu'ya gelmiştir diyor yukarıda. B'ye baktığımızda Moğolların Anadolu'nun tamamında hakimiyet kurmasını Türkmenler engellemiştir. Doğrudur. Çünkü Türkmenler Moğollarla savaştı diyor. C'ye baktığımızda Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur. Doğrudur. Çünkü beylikler kuruldu, bağımsız oldular diyor. D'ye baktığımızda Bizans'ın Anadolu'daki faaliyetlerinin tamamen sona erdiği diyor. Böyle bir ifade yok ki Bizans'ın Anadolu'daki faaliyetleri de bu dönem tamamen sona ermemiştir sevgili gençler. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili gençler, ikinci sorumuza baktığımız zaman buna göre Türk Kağanlarının iktidar hakimiyeti ve anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım paragrafımıza. Türk Kağan'ını kut yani siyasi iktidar ile donatarak Göktegri ona iktisadi gücü anlamına gelen ülüş bağışlamıştır. Ülüş Türkçe üleşmek fiilinden çıkmış bir isim olup pay, hisse, nasip, kısmet anlamına gelmektedir. Tanrı ülüş bağışı ile Türk ülkesinin bolluk ve bereketini artırmıştır. Türk Kağan'ı da bu gücü halkın lehine kullanarak elde ettiği maddi varlığı adil bir şekilde halkına dağıtmıştır diyor. Bu Türklerde olan yönetim anlayışının tanımıdır sevgili gençler. Buna göre diyor bu yönetim anlayışı ile ilgili ne söylenemez diyor. A'ya bakalım. Göktengri'nin Kağanlara önemli sorumluluklar yükledi. Evet, yüklemiş. Maddi manevi sorumluluklar yükledi diyor. O zaman bu doğru cevap olarak kabul edilemez. Söylenemez istiyor bizden çünkü. B'ye bakalım. Sosyal devlet anlayışını güçlendirilen uygulamalar var. Evet, çünkü halka dağıtmak, halka adil davranmak bunlar sosyal devletle ilgili kavramlardır.
C'ye baktığımızda Kağanların dini kuralları halkına tebliğ etti. Sevgili gençler, Türk tarihinde böyle bir şey yok. İslamiyet öncesi için konuşuyorum. Kağanlar hiçbir zaman dini kuralları halka tebliğ etmemiştir. Ülkede de teokratik bir yönetim görülmemiştir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Evet sevgili gençler, üçüncü sorumuza baktığımızda uzun bir paragrafla karşılaşıyoruz. Önce soru kökümüze bakalım. Buna göre Osmanlı Devleti'nin kuruluş süreciyle ilgili ulaşılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Maarif Nezareti, Milli Eğitim Bakanlığı demek, 10 Şubat 1914 tarihli bir kararla Osmanlı Beyliği'nin bağımsızlık tarihini ortaya koyma görevini Eftalettin Bey'e vermiştir. Eftalettin Bey bu konuyla ilgili o zamana kadar yazılmış olan eserlerdeki kayıtlara yer vermiştir. Genel değerlendirmeden sonra Hicri 699, miladi 1299 yılını Osmanlı Devleti'nin bağımsızlık tarihi olarak kabul etmiştir. Kayıtlarda uç gazilerinin Osman Bey'i oy birliğiyle başa getirdikleri gün el öpme ve kımız ikramının yapıldığına, resmi bir tören icra edildiğine dikkat çekilmiş. Ancak tam olarak hangi gün yapıldığı belirtilmemiştir. Buna göre diyor neye ulaşılabilir? A'ya bakalım. Maarif Nezaretinin çalışmalarıyla Osmanlı Devleti'nin hangi tarihte kurulduğu gün, ay, yıl olarak kesinleşmiştir? Hayır, kesinleşmemiştir. Sevgili gençler, yukarıda kesinleşmemiştir diyor. B'ye bakalım. Kuruluş tarihini belirlemek için sadece batılı kaynaklardan yararlanmıştır. Öyle bir bilgi yok paragrafta. Bunu da kabul edemeyiz. Osmanlı Devleti'nin 12. asırda varlık göstermeye başlamış ve örgütlenme sürecini tamamlamıştır diyor. Sevgili gençler, yukarıdaki 1299 12. asır değil 13. asırdır. Bu da olmaz. Kuruluş sürecinde sadece uçlardaki yöneticilerin desteğini sağlamıştır. Bilmiyoruz sadece uçlardaki yöneticilerin desteğini sağladığından. Yarı göçebe yaşamında etkisiyle yeterli belge ve bilginin olmayışı Osmanlı'nın kuruluş tarihinin belirlenmesinde sorun oluşturmuştur. Evet, sorun oluşturmuştur. Çünkü yukarıda diyor ki tam olarak bir sonuca ulaşılamamış, sadece 1299 yıl olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor sevgili gençler. Sevgili gençler, dördüncü sorumuza baktığımız zaman Mustafa Kemal'in milli mücadele döneminde benimsediği bu politikayla aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenebilir diyor. Bakalım yukarıya. Mustafa Kemal milli mücadelenin hazırlık sürecinden itibaren milli iradeyi ön plana çıkarmaya özen göstermiştir. Amasya Genelgesi'nde milletin varlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Maddesi, Erzurum Kongresi kararlarındaki milli iradeyi hakim kılmak esastır maddesi ve TBMM'nin açılışında kabul edilen TBMM'nin üstünde hiçbir güç yoktur ilkesiyle Mustafa Kemal bu kararlarını en açık şekilde göstermiş. Yani milli irade, milli egemenlik vurgusu yapılıyor burada. Bu neyin hedeflendiğini gösterir diyor sevgili gençler. A'ya bakalım. Kamuoyunda Cumhuriyet düşüncesinin zeminini oluşturmak. Evet, doğru cevabımız A şıkkıdır. Çünkü yukarıda milli iradeden, milli egemenlikten, milletin varlığından söz ediyor. Bu da Cumhuriyet ifadesiyle, Cumhuriyetle özdeşleşir. Dolayısıyla dördüncü sorumuz A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Sevgili gençler, beşinci sorumuza baktığımız zaman Atatürk ilkeleriyle ilgili bir soru, biraz da kafa karıştırıcı bir soru. Beraber bakalım. Yukarıdaki belirlemeler Atatürk ilkelerinden daha çok diyor hangisiyle ilgilidir? Bakalım beraber. Devletin ve onun yürütme gücü elinde bulunduran hükümetin halk yararına bir siyaset izlemesidir diyor. Kanun önünde vatandaşların eşit kabul edilmesidir diyor. Temel hak ve özgürlüklerin yanı sıra milli gelirin adaletli bir şekilde dağıtılmasıdır diyor. Vatandaşların demokratik haklardan ve devlet hizmetlerinden eşit yararlanmasıdır diyor. Şimdi sevgili gençler, buradan cumhuriyetçilik ilkesini çıkarabiliriz aslında. Fakat daha çok dediği için biz buradaki ifadelerin bütününe bakarak daha çok karşımıza çıkan şeyin halkçılık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 5. sorumuzun cevabı da halkçılık çıkıyor. Çünkü içerisinde eşitliğin olduğu inkılaplar ve uygulamalar halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Sevgili gençler, 5. sorumuzla çözümlerimizi bitiriyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.